Sevgili seyirciler, BGazete, B Haber ekranlarında bizler Bursa'yı dolaşmaya, aslında Bursa gecelerini adım adım dolaşmaya devam ederken bu sefer de yanımızda Hayal Kahvesi'nde sevilen bir sanatçı var. Selçuk Balcı. Selçuk, öncelikle Bursa'ya hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sizler de benim programıma hoş geldiniz.
Teşekkürler. Birazdan çok da kalabalık bir ortamda sevenlerinle buluşacaksın ama öncesinde Bursa'da olmak sana neler hissettiriyor?
Bursa'yı özlüyoruz çünkü az geliyoruz. Bir tek kendimiz konser koyunca e, Bursa'yı görebiliyoruz. İşte Hayal Kahvesi gibi güzel mekanlarda. Ama Bursa'dan çok az konser ta- e, talebi alıyoruz. Daha çok festivallerde görmek isteriz kendimizi Bursa'da yani, onu buradan söyleyeyim.
Biraz bu geceyi konuşalım mı?
<laughs> Bursa'nın davetini çok az alıyoruz yani, onu söyleyeyim. <laughs>
Buradan da o zaman or- organizatörleri.
Eyvallah, sağ olsunlar. Yani e, tabii burada yaşayan çok fazla Karadenizli olduğunu da biliyorum ben. Özellikle Artvinli çok fazla var. İşte Trabzonlu, Rizeli hemşehrilerimiz de yine fazla olduğunu biliyorum. Ama en az geldiğimiz illerden bir tanesi, en az organizasyon teklifi aldığımız illerden bir tanesi Bursa yani. Onu da söyleyeyim.
O zaman biraz da geceyi konuşalım. Sevenleriniz e, sizi bekliyor olacak. Neler yaşanacak birazdan?
Vallahi heyecanlıyım. İzmir'den geliyorum. Biraz gezerek geldim. Evde dinlenerek gelmedim. Biraz yolu yorgunluğu var ama e, tabii ki o kitlenin e, bize yansıttığı enerjiyle beraber iki üç şarkı sonra kendimi daha güzel hissedeceğim diye düşünüyorum.
Selçuk, senin albümlerine baktığımız zaman genelde duygusal şarkıların prensi olarak sosyal medyada çok fazla konuşuluyor. E, bu nereden geliyor? Nasıl esinleniyor? Ya da dudaklardan nasıl dökülüyor bu şarkılar?
Aslında insan kendi yaşadığı duyguları bestesine ya da çaldığı enstrümana ya da söylediği şarkıya döküyor ama biz tabii sadece e, melankolik ya da duygusal şarkılarla bilinmeyi çok fazla seven bir müzik ekibi değiliz yani. Özellikle ben solisti olarak. <laughs> Çünkü şöyle, horonları da ben çok seviyorum. Çok keyif aldığım hareketli eserlerim de var ama halkımız çok duygusal ve dertlerden besleniyor. O yüzden onlar daha çok ön plana çıkıyor.
İkisi de önemli mi? Hem e, duygusal hem hareketli değil mi?
İnsanın ruh halini yansıtan her şey şarkılara dökülüyor.
Sen kendini hangisinde daha iyi hissediyorsun sahnede?
Ben hepsinde iyi hissediyorum ama mesela horonların da coşkusu daha başka oluyor. O yüzden hareketli şarkıları da çok önemsiyorum ben. Mesela her zaman horon bulmakta bazen zorlanıyorum. Duygusal eserleri daha kolay e, besteleyebiliyorum. Böyle şeyler de oluyor.
Bu arada sevenlerin sosyal medyada hangi takımı tuttuğunla ilgili bugün bana çok fazla soru sordular ama
Karadeniz olunca bellidir de bu Trabzonspor <laughs> ön planda ama onun dışında bütün, ben şöyle mesela yaşadığım, doğup büyüdüğüm şehrin her zaman takımını önemserim.
Trabzonspor.
Ama şu an Karadeniz'de ön planda koşan ve bence bölgeyi temsil eden takım Trabzonspor'dur. E, burnumuzun dibidir, komşumuzdur. Bence herkesin onu alkışlayıp desteklemesi gerekiyor yani.
Son olarak şunu soralım mı? Ee, sevenlerine neler söylemek istersin?
Sevenlerime beni sevmekten vazgeçmemelerini, <laughs> dinlemekten vazgeçmemelerini, bu müzik yolculuğunda bizimle beraber olmaktan hiçbir zaman caymayacaklarını düşünüyorum. Onu istiyorum yani.
Meşeden yukarı, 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 baş meşeden yukarı, olayım dur olayım, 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 olayım dur olayım. Herkes çıktı yaylaya, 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 herkes çıktı yaylaya. Tamam, teşekkürler Bursa. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? İyisiniz değil mi? Biz de iyiyiz. Geldik sizlere müzik yapmaya. Bu akşam hep beraber arkamıza yaslanıp eğlenmeyeceğiz. Aynı zamanda eşlik edeceğiz. Horonları bol bol yapalım. Kalbimi atacağım denizin ortasına. Kalbimi atacağım denizin ortasına. Yarın balık tutarken takılsın oltasına. Yarın balık tutarken takılsın ortasına. Oy meruşe meruşe etun beni peruşe. Oy meruşe meruşe etun beni peruşe. Oy meruşe meruşe etun beni peruşe. Haftalar aylar geçti ne dum var ne bir şey. Oy meruşe meruşe etun beni peruşe. Haftalar aylar geçti oy ne dum var ne. Geçti ne dum var bizde. Haftalar aylar geçti. Meruşe meruşe etun beni peruşe. Haftalar aylar geçti ne dum var ne bir şey. Oy meruşe meruşe etun beni peruşe. Haftalar aylar geçti da ne dum var ne bir şey.